Orada 55 var. Bir gün şöyle bir şey oldu. Seçim var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, karşısında Muharrem İnce var. Muharrem İnce gece saat 12.30 falan olmuştu. Erdoğan çıktı, biz kazandık dedi. Bahçeli çıktı, tebrik etti falan. Muharrem İnce yok etrafta, açıklama yapmadı etmedi falan. Ben bir soru sordum kendisine. Sayın Başkan neredesiniz falan peşmekan. Sonra bu hepinizin belki de bildiği adam kazandı diye bir şey.
Evet.
Değil mi?
Arkadaşımız soracak. Benim sorum ben.
Buyurun sorun. Sorun.
Siz devam edin isterseniz.
Hayır ama sorun da tamamlayın.
Tam yeri gelmişken bence sorulabilir.
Müthiş ortam değil mi?
Evet.
Değil mi?
Ve gülmeleri de şahane.
Merhaba öncelikle. Ben Akdeniz Üniversitesi Gazetecilik Bölümü öğrencisiyim. İsmim Ece Tekin. 2018 seçimlerinde, yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Muharrem İnce'nin size güvenerek attığı adam kazandı mesajını canlı yayında okuduğunuz için hiç pişman oldunuz mu? Ve sonrasında Sayın İnce ile bu konu hakkında hiçbir konuşmanız oldu mu?
Siz ne okuyorsunuz?
Gazetecilik.
Bir kere sorunuz yanlı bir soru.
Aslında benim o zamanlar çok üzülerek hani çok üzüldüm ve çok merakla merak ettiğim bir soru.
Herkes üzüldü. Şöyle, bunu söylüyorum şundan dolayı, şundan dolayı söylüyorum. Mesela ben soru sorarken 32 yıl hiç yanlış soru sormadım. Soruyu mesela bütün benim meslek hayatım şu. BBC tarzı dediğim bir tarzı oturtmamız gerekiyor. Yani nesnel ve yalın. Önce çok teşekkür ediyorum ama açıklayayım bunu.
Rica ederim. Ben.
Şöyle. Tam olayı anlatayım ki hani sizin o cümleyle ilgili itirazımı da kayda geçirmiş olayım. Şöyle seçim gecesi, şimdi düşünün, bir canlandırın. Gazetecisiniz siz. Gelin bir dakika yanıma. Bak şimdi canlandırın. Arkadaşlar hayat felsefesi bağlamında benim yaptığım ve önemli bulduğum şeylerden biri de canlandırmak ve empatidir. Empati. Şimdi müsaadenizle bir şey yapacağım. Şimdi siz gazetecisiniz şu anda. Gazetecisiniz. Televizyoncusunuz. Ha, siz bunu alın. Şimdi ama bak siz de canlandırın ama. Televizyondasınız. Türkiye'nin en çok izlenen televizyonundasınız. En çok izlenen seçimini yapıyorsunuz. Ama canlandırın gözünüzde, tamam mı? Adaylardan bir gece saat 00 olmuş. Adaylardan birisi ben seçimi kazandım diyor Erdoğan. Onun ortağı Bahçeli kazandı diye tebrik ediyor ve kutlamalar başlamış. Öbür aday ortada yok. Ne yapardınız?
Yani orada bir gazeteci olarak bilmiyorum sadece
Ha, canlı yayındasınız. Ne yapmanızı?
orada şey sunmanız gerekiyor ama size atılan bir mesajı söylemeniz.
Ha? Bir dakika, bir dakika. Mesajın öncesi canlandırın diye.
Şimdi ne yaparsınız gazeteci olarak? Söyleyeyim. Şunu yapmanız lazım. Arkadaş öbür aday ne durumda? Ne demek istiyorum? Gazeteciliğin en önemli hususu merak etmek ve soru sormak arkadaşlar. Şimdi bak mesela tam canlandıramadığı için sormadı. Normalde sorması lazım. Türkiye'de yüzlerce kanalda yayın yapılıyor, hiçbirisi sormadı. Ben merak ettim. Siz etmediniz mi? Ettiniz. Ben korumalarını aradım. Neredesiniz dedim. İşte şuradayız filan filan. Sonra ben ona soru sordum. Yani kendisi bana oradan güvenerek mesaj filan atmadı.
Sizin sorunuz üzerine yanıt verdim.
Ben ona dedim ki Muharrem Bey durum nedir? Ne durumdasınız diye soru attım. Çünkü o benim hani arkadaşım değil ki hani. Değil mi? Gazeteciyim, Cumhurbaşkanı adayı. O bana ne yazdı? Adam kazandı. Peki soruyorum şimdi. Mikrofonu yaklaştırın.
Tamam.
Aynen böyle. Siz diyelim merak ettiniz.
Evet.
Adama soru sordunuz.
Evet.
Adam kazandı dedi. Ne yapardınız?
Yani o an onu açıklamazdım oradan.
Heh, işte siz gazeteci olamazsınız.
Bilmiyorum. Bunu zaman gösterir.
Hayır olamazsınız. Böyle düşünürsünüz olamazsınız.
Bilmiyorum. Ama o gün bunu açıklamış olmanız bu seçim sonrasında Muharrem İnce'ye olan güveni çok fazla düşürdü. Ve çok fazla etkiledi seçmeni.
Kimin hatası?
Evet, onun hatasıydı.
Kimin hatası?
Ama ben sadece orada siz izleniyordunuz sonuç olarak. Ekran önünde siz vardınız.
Yani siz söylemez miydiniz?
Ben söylemezdim.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşte arkadaşlar çok temel bir gazete. Mesela size sorayım. Hayır.
Tabii ki söyledim.
Dürüstlükle söyleyin.
Evet. Yani soran kişi gazeteci, cevaplayan kişi de gazeteci olduğunu bilerek cevapladığı için off the record diye de bir not düşülmemiş.
Hadi söyleyin. Heh.
Dolayısıyla söylenir arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Benim şahsi fikrim.
Sizin gibi o gün çok üzülen, çok hayal kırıklığına uğrayan insanlar, biraz önce onu söyledim. Bana çok kızdılar. Ama ben hani sordunuz ya kriz yönetimi. Ben şöyle düşündüm. Dedim ki bu seçimin sonucunu ben belirlemedim ki. Seçim bitmişti zaten. Peki ben hata yaptım mı diye düşündüm. Önce sakin kaldım. Onu bekledim. Onun açıklama yapmasını bekledim. Sonra onunla konuştum. O çıktı açıklama yaptı. Ve şimdi şunu söyleyeyim. Bütün gazetecilik örgütleri, bütün gazeteciler, işte Faruk Bildirici falan da dahil, ombudsmanlar da dahil olmak üzere yaptığımızın doğru olduğunu söylediler. İki soruyu birleştirmiş olayım. Yani şu, özetle o günkü seçim sonucundan sizler kadar ben de üzülmüş olsam da görevini yapmak durumundasın.
O duyurduğum haber senin lehine, aleyhine üzülürsün, sevinirsin, o ayrı bir şeydir.
Zaten üzülseniz veya sevinseniz de bunu ekranda yansıtmanız da doğru değildir.
Yap, evet öyledir.
Öyle değil mi?
Dolayısıyla evet, haklısınız. Dolayısıyla bu önemli tartışmaydı. Sonrasında da zaten konuştuk. Başka başka olaylar oldu. O benim yayınıma tekrar çıkmak istedi vesaire. Ha, ama genel ilkeyi söyleyeyim size. Güzel madem. Hepiniz gazetecilik okuyacaksınız. Şimdi siz söylediniz ya İrem Hanım. Dediği gibi off the record kaydı var. Ne demek off the record?
Kayıt dışı.
Kayıt dışı. Birisi mesela biz şimdi konuşuyoruz. Off the record burası derse bunu kullanmamanız lazım. Bunu söylemiyorsa evrensel gazetecilik kurallarında şudur. Şimdi biz biraz önce içeride karşılaştık. Tuğçe Hanım'ın odasında, başkanın odasında, tamam mı? Bak, ilkesel olarak uluslararası gazetecilik kuralları şunu söylüyor. Bir gazeteciyle buluştuğunuz an aslında kamusal bir iş başlamıştır. Bak, karşılaştığımız an başlamıştır. Bundan kurtulmak için mesela içeride biz dedikodu yaptık. Tamam mı? Bu aramızda dersin mesela. Off the record kaydı gibidir. Doğru söylüyor muyum?
Doğru.
Tamam. Off the record diyorsa kullanamaz.
O zaman sıradaki soruya geçelim. Buyurun.